Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir car parking vid- videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte car parking'in ikinci videosuyla karşınızdayım. En son hatırlarsanız arkadaşlar ben ee, yani birazcık işte arabalarla falan şey yapmıştık. İşte arabam falan modifiye etmiştik hatırlarsanız en son ee, şurada ee, zaten direkt zaten vardı da şurada güzel bir Honda modifiye etmiştik. Biz bunu sarıya falan boyatmıştık arkadaşlar. Bir video dışında arkadaşlar ben biraz da inceledim. Böyle buna oynayan arkadaşlarımdan falan böyle baktılar böyle arabaya. Bu hale çevirdiler. Ee, böyle krom rengi tarzı bir şey yaptılar. Bu arada ben o arabayı en son böyle offroad yollarda falan sürdüğüm için böyle çamuru falan. Lastiklerini falan böyle yaptılar işte. Böyle değişik bir şey yaptılar arkadaşlar. Böyle krom rengi falan yapmayı da öğrendim onun sayesinde. Yani rengi böyle böyle parlatmayı falan böyle. Ee, bir şeyler daha öğrendim arkadaşlar ilk videoya göre. Daha tecrübeliyim. İşte F B arabasını böyle biraz daha siyah yaptım arkadaşlar. Bence bu daha havalı ve daha güzel oldu. Gerçi eskisi önceki de güzeldi ama bu ayrı bir güzel oldu arkadaşlar. Harbiden sağlam oldu. Böyle ledleri falan bakın fark ettiyseniz böyle kırmızı ışık var. Onunla falan böyle ledleri yakabiliyormuşuz. Yani şey, e, o kırmızı ışığı şey kırmızı ışık diyorum. Yani ışıkları falan boyayabiliyormuşuz. E, şimdi evet arkadaşlar izledikten sonra beğeni like atmayı kanalımda severseniz abone olmayı unutmayın. Bundan önce de arkadaşlar güzel bir video attım. Ee, Nükleer Değil adına farklı bir oyun videosu attım arkadaşlar. O videoyu izlemesi izleyebilirsiniz. Güzel bir oyundu. Güzel bir inceleme videosuyla. Ee, Evet, video dışında arkadaşlar neler yaptım diye soracak olursanız video dışında arkadaşlar Mercedes'i değiştirdim. Mavi biliyorsunuz. Mavi pek de kafama yatmamıştı Mercedes'e. Bence şu an şu daha güzel oldu. Belki şu arkada spoiler çıkarabilirim. Belki Mercedes'e belki spoiler e, pek çok yakışmadığı için. Yine gerçi güzel oldu ama şöyle bir bence böyle şey yaptım. Eskisinden bence kat ve kat daha güzel oldu. Ee, sonra şu arabaya modifiye edecektim. Şu arabaya bir türlü sıra gelmedi ama şu anki halde güzel arkadaşlar. Ama bu arabayı da bir ara el atacağım ama bu araba harbiden güzel. Onun dışında arkadaşlar video dışında şöyle bir güzel bu bunu arkadaşlarla yaptık arkadaşlar. B M W modifiye ettik. Bu da bayağı güzel bir araba oldu. Ee, beyaz, e, kromlu renk değişik bir ışık yaptım. B M W'ye e, spoiler taktık. Aslında B M W'ye spoiler çok da gerek yok ama yine de güzel duruyor. Bilmiyorum, ben spoiler sevdim. Eee Şöyle bir Porsche modifiye ettik arkadaşlar. Ee, gerçi bunu kendim modifiye ettim. Yani bu Porsche tamamen kendim yaptım. Şöyle bence güzel oldu arkadaşlar. Camları falan kırmızı yaptım. Bence hoş, havalı bir araba oldu. Çok farklı bir araba oldu. Şöyle bir e, Dodge olması lazım bunun. Dodge e, Dodge muydu bu? Dodge olması lazım bu arabanın modelinin. E, şöyle güzel bir araba modifiye ettim. Bunu da kendim yaptım. E, tabi biraz sade kaldı. Şöyle bir şey oldu. Krom rengi yapınca üstündeki desene falan gözükmüyor. O yüzden birazcık e, o biraz boş kaldı öyle. Ve Tofaş'ı biraz daha değiştirdim arkadaşlar. Bunu da arkadaşlarla beraber yaptık. E, biraz daha değiştirdik derken hani birazcık alçalttık. İşte lastikleri falan değiştirdik birazcık. Böyle güzel oldu ama. E, bayağı güzel oldu. Şimdi ondan önce size şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Ne, ne soracaktım bir dakika. E, Honda'dan mı soracaktım?
Bir şey soracaktım valla, Porsche'den soracaktım sanki. Porsche'ye geldiğinde aklıma bir şey gelmişti ama. Ha, ee, şu lastiklerin arkadaşlar lastik çizgisi var e, biliyorsunuz lastikleri böyle beyaz bir çizgi var. Şu lastik çizgisini sana arkadaşlar e, illa bilenler vardır da. Bu arada şu e, plaka falan da yaptık arkadaşlar Kral Cemalettin. Bunu ben tam yapmayı bilmiyordum arkadaşlar, e, sağ olsun yaptılar. E, bu arada bu ışıkları falan da hareket ettirebiliyormuşuz arkadaşlar. Yani oyun içerisine bu ledleri falan. Şimdi şuraya L L L L yazıyorlar arkadaşlar. Bakın buraya bayağı bir L L L L L L yazıyorlar ve o lastik şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? Böyle değişik bir şey yapıyorlar ama benimki tam böyle şey olmadı. Bakın dümdüz değil yani L böyle böyle girintili çıkıntılı. Bunu bir şeye basıyorlar ve tam lastik pürüzsüz oluyor. Onu nasıl yapıyorlar yorumlara yazarsınız sevinirim. E, bu arada böyle desenlerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu mesela ne yapayım? Ee, şu güzel mi? Hadi şu olsun ya. Şu farklı bir hava kattı. <clears throat> Bu lastikte kalsın. Ee, öyle arkadaşlar, başka da demek istediğim şey yok. Şimdi bu videoda araba modifiye et-, etmeyeceğiz de birazcık <coughs> elimizde olan arabaları e, oynayacağız. E, ilk ne yapalım? Tofaş'ı hiç oynamamıştık. Yani Tofaş oynama sözü vermiştim arkadaşlar. Bu arada evet, Tofaş'ta polis harbiden değişik oluyor. Start diyelim. Single player diyelim ve arkadaşlar şuradan City'de oynayalım arkadaşlar. City'de çok da kasmıyormuş. Ben video dışına girdim. City'de çok kasmıyor. Gerçi biz videoda da girmiştik arkadaşlar. Öyle çok kasmıyor yani. Ee, iyi yani, durumu iyi. Bu arada dün arkadaşlar kanal hakkında bir bilgilendirme videosu attım. O videoyu izlemeyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani önemli bilgilendirmeler, yani önemli şeyler var o videoda da. Şimdi şöyle kamera birazcık şey yapacağım. Evet. Bu arada şey öğrendim arkadaşlar, A V D, F V D olayını falan. A V D dört te-, çekermiş arkadaşlar. Doğru bilmiş. Yani offroad yani. dört çekermiş. R V D arkadan arka, e, e, çekermiş. Arkadan, arkadan itiş, e, özelliğini uçamış. F V D önden çekiş işte öyle. Ben A V D'de oynayacağım arkadaşlar. Hatta farkını gösterelim. F V D'de mesela. Bu F V D'de ya. Bakın. Araba böyle hızlanıyor değil mi? R V D'deki de herhalde aynıdır. Yo, R V D'de biraz daha hızlı hızlanıyor. Ee, ön çekiş zaten, yani önden çekişte zaten böyle, e, düz yolda değil de böyle off-road yollarda falan daha iyi olur. Bir de A V D'ye bakın. Bak A V D ile F V D, R V D arasındaki farka bakın. Bak bir de A V D'ye bakın. Bak. Bak bak bak, bak nasıl hızlanıyor. Hani A V D gerçekten farkı gösteriyor. Bakın biraz hızlanıyor ve hani bayağı araba hızlı gidiyor. O yüzden A V D'de kalsın. Bu arada ben bu arabayı harbiden şöyle yaptım yani böyle kayıyor falan. Bu arada bu kamera niye böyle bir sinir ediyor ya? Şöyle ha. Şöyle ha. Şöyle bir uçalım arkadaşlar, gidelim. Şöyle bakalım. Şöyle yapınca bak nasıl kayıyor. Bak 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 bak. Bayağı yol. Bu arada ben şöyle değil de bu ha şöyle olacak ha, şey döndürdü mi böyle, e, sadece arkaya kameraya bakmasın. Aynen şöyle döndürelim mi? Bayağı güzel oldu. Yaz Tofaş'ın içinden geçmişiz. Bu arada aynen yine kornamızda baba. Bak kornaya bak. Şöyle önden şey yapalım.
Bak. Ledler yanıyor aynı şekilde. Ee, şöyle M yapalım. Birazcık da M'den süreyim arkadaşlar. Video dışında hani e, biraz M'de alıştım. E, şey diyordum, M'den ben pek süremiyor diyordum da o kadar zor değil aslında arkadaşlar. Yani e, birazcık alışmak. O kadar da M'den sürmek zor değilmiş. Ha bu arada arkadaşlar direksiyon olayını hallettim arkadaşlar. Şeyden yapılıyormuş. Şuradan edit şeyde yapılıyormuş ama bu direksiyonu şuradaydı biliyorsunuz. Şu ortalardaydı. Şuraya çekmek o kadar zor ki. Bir türlü gelmedi. Bir türlü gelmedi gelmedi. En sonunda video dışında denerken denerken bir şekilde çekebildim arkadaşlar. Ama nasıl çektiğimi inanın bilmiyorum. Bir şekilde oldu. Harbiden bir şekilde oldu. O yüzden sevet sakın default'a basmama gerekiyor çünkü eski hale dönüyor. Bakın şöyle bir M'de oynayacağım dur. M'de oynayalım. Bakın. Vites ata ata. Ola dur. Bak vites ata ata. Kendimiz vites atıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Nereye gittim ben? Ee, tabii e, vites, beşinci viteste arabayı kaldırmaya falan çalışmayalım abi. Öyle saçmalıklar yapmayalım. Baba. Böyle vites ata ata gidebiliriz abi. Şöyle birazcık daha sürelim. Ondan sonra diğer arabaları falan geçelim. Honda'yı falan geçelim. Honda'nın yeni halini görün arkadaşlar. Gerçi yeni halini görün derken hani bu arada abi şöyle vites düşürelim. Ya da düz normal otomatik vites alalım ya. E, bu arada buradan benzin de alabiliyoruz. E, şöyle bakın altta orta bu şey var ya. Biraz daha geri gelelim. Hı. E, bakın ortada bir tane bu hız göstergesi altında hemen küçük böyle e, küçük böyle bir ibre var. Bakın doluyor, sağa doğru gidiyor. O işte benzin göstergesi arkadaşlar. E, bakın şu an sağa doğru gidiyor. E, ama e, zaten biraz daha çıkacağımız çok da önemli değil. Fullendi mi fullendi falan diyor. Şurada da araba servis var galiba. Burada arabayı tamir ediyorduk galiba. Evet şuradan arabayı servis şey tamir ettik ve gördüğünüz gibi arabanın önü falan düzeldi. Böyle arkadaşlar bu arada oğlum. Ya niye kamera neyse. <clears throat> Ee, şeyle göstereyim ha, o led ışığı olayı da göstereyim. Bakın şöyle ya, kapatabiliyoruz, ee, açabiliyoruz, böyle şey böyle yanıp sönüyor. Ee, bir sürü hali var onun. Bakın tekrar bastığında daha hızlı böyle hızlı hızlı böyle yanıyor falan, yanıp sönüyor. Böyle yapınca şey mi oluyordu? Bakın yavaş yavaş bakın. Bu bayağı yavaş oluyor. <clears throat> Şöyle şöyle yapınca şey oluyor. Siren gibi oluyor. Böyle değişik güzel bir şekilde oluyor. Böyle yapınca daha yavaş oluyor. Ya oğlum bir dur. Böyle yapınca işte aynı şekilde. Sonra normal eski hale döndürebiliyorsunuz böyle. Ee, <clears throat> oyu kasma, oyu kasma. Öyle salak salak işte yapma. Ya sekiz dakika ne ara oldu? Bir şey ya sekiz dakika ne ara oldu abi? Bir oynuyordum ya. Neyse demek ki zaman hızlı geçince böyle güzel oluyor. Şey oluyor. Ah be, direksiyonla oynamak harbi rahat yani. Direksiyonla araba oyunu oynamak en azından car parking'de rahat. Bu arada şuradan ara şeyimizi fullleyelim, güzel oldu. <clears throat> Ondan sonra ee, şu e, Honda'nın yeni halini göstereyim. Evet, Honda'nın yeni halini bir gösterelim. E, start diyelim. Bunu nerede sürelim?
Bununla e, City ikide sürelim hadi. City ikide sürelim. Bu araba bayağı hoş oldu yalnız. Harbiden. Benim yaptığım araba da kötü değildi bu arada. Sarı falan da benim araba yaptığım daha sadeydi. Krom falan değildi. Üstünde desenleri vardı. Gerçi bunun üstünde desenleri gözüküyor mu? Bir dakika bakmam lazım. Çünkü bana krom yapınca gözükmeyebiliyor üstündeki desenler. Böyle çok böyle krom renk yapınca gözükmüyor. Yalnız ara oyun açılmıyor lan. Oyun mu çöktü, ne oldu? Ha. Oğlum normalde burada çok kasmaz da tamam, kendi geldi. Bakın arkadaşlar. Ee, ee, ş-, bakıyorum aynen desenler gözükmüyor. Bak benim yaptığımda desenler gözüküyor. Burada desen yok yani, böyle yapacaksanız deseni unutun. Desen gözükmüyor abi. Yani gözüküyor da çok böyle koyulaştırırsanız falan deseni rengini koyulaştırırsınız gözüküyor. Birazcık şöyle bir sürelim arabayı. Şöyle hatta şey yapalım abi. Şunu durduralım. Şuradan şöyle bir N'ye alalım abi. Bıt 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 bıt. Baba abi motor sesine bak bak bak. P'ye alalım. Aynı şey zaten gerçi de. Gerçi o farklı şeyler. P duruyor, D şey yapıyor. Ee, e, durduruyor falan. Bu arada farı ne oldu lan? Farı yamulttuk, evet. Farı çok güzel yamulttuk. Bu arada bunun kornası neydi? Aa, bunun kornası da K B O kornası yapmışız. Nasıl bir aptalız biz ya. Evet abi, arabayı nasıl bir sürüyorsam Allah'ım yarabbim reza-, rezalet sürdüm arabayı bu arada. Tamam şimdi adam gibi sürelim böyle, şöyle bir arabayı sürelim bakalım. Araba bayağı güzel gidiyor bu arada ya. Refill car diyor. Aa bak benzin göstergesi diyor. Baba baba. Görüyor musunuz? Benzin yanıyor. Ee, işte benzin az başlatıyor. Çakallar benzin tabi az başlatınca tabi benzin bitiyor. Çok da önemli. Benzin bitince kalıyorsunuz ama şey oluyor yani. Benzin bitince altta benzin butonu çıkara basınca arkadaşlar dolarlarınızı yatırarak benzin direkt arabayı fullleyebiliyorsunuz. Yani illa benzin istasyonunda e, gerek e, yok yani. Hileli oynuyorsunuz özellikle o direkt kullanabilirsiniz. Evet abi bu arada harbiden araba harbiden hoş oldu ya, bence güzel oldu. Arkadaşımız yaptı yani, e, benim arkadaşım yaptı, güzel oldu. Hatta şöyle inelim. Şöyle bakalım, şöyle güzel oldu. Kaputu falan da açabilirim, hatta, açabiliyoruz hatta değil mi? Evet. Hatta bunu şey yapmıştı, kaputu tamamen yok edip öyle sadece motor gözüküyor da onu ben sevmediğim için ee, şey yapmadım, yaptırmadım onu. Bakın şöyle güzel bir araba oldu ya harbiden. Benim yaptığım da güzeldi de bu da güzel oldu. Bu da ayrı bir güzel oldu. Bu arada arkadaşlarımla video gelecekti biliyorsunuz. Car Parking videosu falan bilmiyorum. Hilmi yükledi de Hilmi bugün dükkana gelebilirse gelecek arkadaşlar. Gelebilirse yine söz vermiyorum tabi. Gelirse bir ihtimal e, yapabilir miyiz bilmiyorum. Belki beş on dakikalık bir car parking videosu çekebiliriz. En kötü ben bu telefonu açarım yine. Bir telefonu video çekerken yan yana oynar, e, öyle video çekeriz de bakarız, bilmiyorum tabi, bilmiyorum tabi. Nasıl bir şey yaparız bilmiyorum. E, çıkalım abi, bu da böyle güzel. Yaz on iki dakika diye diyor. Ne demek abi ya, vallahi ya ben hiçbir şey yapmadık ki. Garaj.
B M W falan da var. Tabii e, onları daha sonra da bakarız. Şimdi son olarak bir tane araba yapalım. Ondan sonra bitirelim. E, neye gösterelim abi? Şu arabayı göster. Bu Dodge değil mi ya? Dodge olması lazım bunun. Dodge aynen Dodge. E, levels abi. Şey levels diye pardon. E, bunu da nerede deneyelim diye soracak olsanız bunu da Home birde deneyelim arkadaşlar. Home bir. Bu arada evleri de göstereceğim bir ara. E, bir dahaki videoda evleri göstereyim. Home biri şimdiden göstereyim. Evet şimdi geldik. E, şimdi e, bu evin çıkışı neredeydi? Şimdi unuttuk tabi. E, Home bir, Home iki, Home üç, Home dördü farkı ne? E, Home bir daha kötü ve Home dört daha iyi. Hani böyle iyiden kö-, kötüden iyiye doğru gidiyor. Ama iyi yani, her türlü yine iyi. Yalnız bir şey diyeceğim oğlum. Direkt yola ışınlanayım ben. Ha, aynen direkt e, çıkabiliyoruz. E, bu böyle bir ev arkadaşlar. Şu bizim ev bu işte. Garajı falan da var bu arada. Arabada burada direkt spawnlanıyor zaten. Şu arabaya bir binelim bakalım. Bayağı güzel bir araba ya. Şöyle direkt binelim. Bu araba da bayağı hızlıydı diye hatırlıyorum. Oo, haydi bakayım. Allah oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyun, oyun olmaz yani. Oyun, oyun. Farlar da hatta açalım. Hatta buna ben <clears throat> ne yapmışım? Sarı ışık yapmışım. Bu sarı ışık pek buna uymamış ama. Pardon ya, bu şey ya. Ee, şöyle. Değişik oldu yani. Böyle olsa hadi bakalım. E, gerçi bir göz gözükmüyor. Sadece hani görsel ama neyse. E, şöyle abi. Şöyle. Ay bak üstüne Drift King yazıyor. Bunun üstüne birazcık böyle yazı çıktı. Ama öyle çok da yazı çıkmıyor. Yalnız G T A şey gibi oynuyoruz lan. Ee, G T A gibi oynuyoruz. Bu G T A'nın eski versiyonları vardı ya. Hani G T A bir, G T A iki. Kuş bakışı G T A oynuyormuşum gibi hissettim biraz. Şöyle basalım abi. Bas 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 bas. Abi yalnız üç yüz bastı. üç yüz zaten rahat basardı yani. Çoğu araba zaten üç yüz basıyor rahatça. Abi çok güzel gidiyordum. Orada takıldım ya. Şöyle biraz daha sürelim. Şöyle. Abi oğlum ben saçma sapan hareket yapıyorum. Bas abi. Of, arabanın motor sesi efsane ya. Bas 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 bas. Dümdüz yol galiba burası, bayağı iyi. De yamuluyor galiba. Allah yapma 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 oğlum yapma. Şöyle. Yalnız arka farların içine ettik var ya. Arka farların abi içine ettik. Şu farı kapat. Farı kapat. Oba. Neyse arkadaşlar o zaman e, şöyle güzel bir yerde duralım diyeceğim de. E, şöyle bir güzel bir yerde durup videoyu bitirelim. Böyle düz yolda bitirmek istemiyorum ya. Şöyle güzel bir alan yok mu? Hadi oğlum ya. yüz, yüz yirmi üç. Dur bakalım biraz, biraz daha ileride. Bu arada burada da köprü var, deniz var, su var, her şey var yani. <laughs> Oğlum yaz araba harbiden mahvoldu ya. Arabayı ne yaptık arkadaşlar biz? Hı. Ha şöyle güzel bir yer. Ee, en azından burası idare eder. Oğlum yapma yapma yapma. Oyun çökme. Oyun çökme. Ormanlık alanı girişinde videomuzu bitirelim. <clears throat> Bunu da kapısını açalım hatta da. Oğlum çok kötü yere park etmişiz. Şu... Başlarım şu ağaca şimdi. Tamam.
Şöyle. Şöyle Allah belanı verme. Ne yapıyorum abi? Ya bunu <clears throat> dediğim gibi arkadaşlarımla falan oynamak bayağı sarar. Yani bayağı hayallerim var yani, hayallerim diyorum en azından şimdilik. <clears throat> Canlı yayın yapıp arkadaşlarımla canlı yayında falan bu böyle arabalarla falan böyle oynamak harbi bayağı hoş olur diyeceğim de bu arabanın kapusu, kaputu açılmıyormuş ha. Neyse. Ee, videomuzu bitirelim arkadaşlar burada. Ee, şu kamera açısına geçelim. Şöyle yakında vardı aynen. Güzel videoydu. Ee, bu videoda arkadaşlar yine Car Parking ile beraberdik. Ee, hatta şöyle sadece e, üstteki şeylere silme falan yok mu? Neyse. Ee, güzel videoydu. Ee, yine Car Parking'i e, oynadık. Araba modifiye etmedik. Bu sefer arabalarla falan oynadık bu sefer. Bayağı güzel oldu. İlerleyen level'larda da o level sarı falan oynamayı düşünüyorum. Güzel videodu arkadaşlar. Ee, işte bu videoda Honda'yı falan, Honda'yı, işte bu Dodge'u, işte e, bu Tofaş'ı falan oynadık. üç tane araba oynadık. Güzel videoydu. Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda siz siz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.